yetmişe yakın oy alan belediye başkanı oldum. Yüzde yetmişe yakın oy aldım. Nasıl aldım yüzde yetmişe yakın oyu? Hiçbir siyasi parti farkı gözetmedim. Biz kötülemek için, karalamak için dolaşan bir parti değiliz. Dertlere derman olmak için, dertlere çare bulmak için dolaşan bir siyasi partiyiz. Biz yapılan hayırlı işler varsa bu hayırlı işleri saygıyla, sevgiyle anlatan, eksik bıraktıkları ne varsa da onları çözüm önerileriyle inşallah sunan bir siyasi partiyiz. Siyasetin yapılış şeklini değiştireceğiz. Siyasetin dengelerini tamamen değiştireceğiz. Allah'ım izin verirse Gaziantep'ten ve Nizip'ten Ankara'ya gideceğiz. Ankara'da büyük bir sevgi sofrası kuracağız. Bu sevgi sofrasında din farkı, dil farkı, ırk farkı, kültür farkı, mezhep farkı olmayacak. Herkesi kucaklayacağız. Ankara'da kuracağımız inşallah bir o bereketli sofrada da Ahmet'in, Mehmet'in karnı doymayacak. İnşallah bütün milletimin karnını doyurmayı Allah'ım bize güç versin. Sevgili, sevgili Nizipliler, sevgili dostlarım, sakın ha sakın siyasi partiler için birbirinizle kavga etmeyin. Birbirinize kem gözle bakmayın. Biz geliriz, bir saat kalır gideriz. Bizden sonra siz aynı bakkaldan, aynı kasaptan alışveriş yaparsınız. Ama dinleyin, bakın, planlayın. Türkiye için en varlıklı, en bereketli, en sağlıklı hizmeti kim sunacaksa Bismillah diyerek oyunuzu ona verin. Demokrasi başkalarının düşüncesine saygı sunmaktır. Biz Türkiye Değişim Partisi olarak incinsen de incitme diyen bir siyasi partiyiz. Düşmanınıza ağır gelen lafı başkasına söylemeyin diyen bir siyasi partiyiz. Biz bütün yurttaşlarımızı kucaklayan siyasi partiyiz. Biz bize oy versin, bize oy versin, oy vermesin, herkesle beraber olan bir siyasi partiyiz. Onun için selam verip selamları almaya geldik. Bereketli sofraları kurmaya geldik. Büyüklerimizin hayır duasını almaya geldik. Renkli halaylarda Nizip Nizip diye inşallah coşmaya geldik. Bugün Nizip'i altı buçuk milyon yurttaşımıza anlatacağız. Altı buçuk milyon yurttaşımız Nizip'i duyacak. Nizip sanayi kenti, Nizip üretim kenti, Nizip esnaflarımızın en iyi noktada olduğu kent, Nizip bir ulaşımın kenti. Ama Nizip aynı zamanda da gerçekten mutfağımızın kenti. Nizip'in mutfağını biz bütün dünyaya tanıtsak çok başka türlü olur. Adamlar diyor ki İtalya'nın şu yemeği, Fransa'nın şu yemeği. İtalya'ya, Fransa'ya güle güle, hoş geldin Nizip'in mutfağı, hoş geldin Nizip'in mutfağı.
İstanbul'da, İstanbul'da bizim rahmetli Kuzu vardı. O zaman ilk böyle Nizipli kebapları o yapardı. Hep onun Şişli onun dükkanına giderdik. Onun dükkanında büyüdük. Kardeşimin ismi Ali, burada onun da mutlaka yerleri var. Soyadını söylesem mutlaka tanıyacaksınız. O nedenle ben son derece mutlu oldum. Son derece keyif aldım. Bizim partimizi şöyle şöyle düşünün bizim partimizi. Ee, bizim partimiz tamamen ekonomik milliyetçilikle Türkiye'yi kalkındıracak olan parti. Nedir ekonomik milliyetçilik? Özellikle tarıma sahip çıkmak. Özellikle köylümüze sahip çıkmak. Bugün son yirmi yılda iki buçuk milyon çiftçimiz vardı çiftçilik yapan. iki buçuk milyon çiftçimizin inanın ki iki milyonu bıraktı ve ekip biçmiyor. Çünkü niye ekip biçmiyor? Tohum pahalı, gübre pahalı, ilaç pahalı. Tekrar bizim ata tohumuna mutlaka dönmemiz lazım. Ambarları çoğaltmamız lazım. Eskiden hatırlayın bizim dönemimizde dersler vardı. Aralığın son haftası yerli mal haftası yapılırdı. Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı. Biz yerli malına çok büyük önem vereceğiz. Kendimiz ekeceğiz, kendimiz biçeceğiz. Bakın şöyle bir şey düşünün, şöyle bir şey düşünün. Otoyollara, köprülere taşıt geçiş garantisi var. Ama çiftçimizin ürettiği ürüne ürün alım garantisi yok. Ürün alım garantisi vererek o tarlalarımızı şahlandıracağız. Çiftçilerimizi yüzde yüz şahlandıracağız. Bugün bilesiniz ki en büyük, en büyük, en büyük kardeşim terör, TEDAŞ terörü. En büyük terör elektrik terörü. Eskiden biliyorsunuz böyle bir şey yoktu. Özelleştikten sonra çok başka bir noktaya kadar geldi. Jandarmamızı, emniyet mensuplarımızı dahi tarlalara kadar göndererek buralardaki elektrik paralarını tahsil etmeye çalışıyorlar. Bu doğru bir şey değildir. Biz mutlaka köylümüze destek vermemiz lazım. Elektrik ve doğalgaza yapılan zamlar münasebetiyle insanlar gece evlerinde inanın ki elektriklerini açamıyorlar. Bütün esnafları dolaşıyorum. Dört tane, dört tane buzdolabı olan esnaf bire düşürmüş çünkü elektrik parası masraflarını kurutmuyor. Bu duygularla ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bizi burada yalnız bırakmadınız. Sabri Başkan'ı yalnız bırakmadınız. İl Başkanımız Mehmet Şade'ye çok teşekkür ediyorum. İl Başkanımız ve ilçe başkanımız el ele, kol kola, omuz omuza inşallah Nizip'e ve Gaziantep'e sevgi tohumlarını ekecekler. O sevgi tohumları da inşallah yerleşecek. Kalplerinin sesini dinleyecekler. Çünkü Türkiye Değişim Partisi ötekisi olmayan bir parti. Türkiye Değişim Partisi din farkı, dil farkı, ırk farkı, mezhep farkı, kültür farkı asla gözetmez. Türkiye Değişim Partisi büyüklerine saygı duyan, küçüklerini seven bir siyasi parti. Türkiye Değişim Partisi inanın ki Allah'ımın izniyle, sizlerin desteğiyle gökyüzünde parlayan bir yıldız, dipten gelen bir dalga inşallah da milletimizin ortak noktası olacak. Çünkü, çünkü Türkiye Değişim Partimiz sağı ve solu birleştirecek olan bir parti. Türkiye'yi böldüler. Sen sağcısın, sen solcusun diye Türkiye'yi böldüler. Türkiye'yi parçaladılar. Biz sağ ve solu birleştirecek olan bir siyasi partiyiz. Biz bütün milletimizi birleştirmek istiyoruz. Bütün milletimize inşallah el ele, kol kola ve omuz omuza olmak istiyoruz. Milletimizin ortak noktası olmak istiyoruz. Ve Türkiye Değişim Partisi inşallah ve inşallah her zaman şunu söylüyor. Dağlar ne kadar yüksek olursa olsun güneşin doğuşu engellenemez. Bütün ilçe başkanlarından da bütün ricam şu, ricam şu. Bazen diyorsunuz ki güneşi göremiyorum. Güzel kardeşim, güneşi görmek istiyorsan gölgeden çık. Çık gölgeden, çık. Bütün Türkiye Değişim Partiler, hayat felsefeniz gençler şu olsun. Hayat felsefeniz şu olsun. Başaramam, edemem, yapamıyorum, edemiyorum. Böyle bir şey yok. Şoför Hakkı Baba'nın oğlu olmaktan gurur duyuyorum. Bir mütevazi bir ailenin çocuğuyum. Şoför Hakkı Baba'nın oğluyum. otuz yaşında Türkiye'nin en genç milletvekili oldum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı üyesi oldum. Kanunlarda, kararlarda, soru önergesinde, meclis araştırmasında Allah'ım bana kısmet etti. Mekanları cennet olsun. Süleyman Demirel Cumhurbaşkanımızla, Erbakan hocamızla, Bülent Ecevit'le, rahmetli Turgut Özal'la çalışma imkanım oldu. Kendilerinden siyasetin nezaketini, zarafetini ve güzelliklerini öğrendim. O tecrübeleri birleştiren bir siyasi partiyiz. Onun için gençler hayat felsefeniz şu olsun. Tozla dumanda kalmayın, tozu dumana katın. Tozu dumana katın. Bazılarına söylersin, mazeret ben yapamam, edemem, öyle olmaz, böyle olmaz. Öyle bir şey yok. Şeytanın şaplağına benzeyeceksiniz. Anasını ağlatacaksınız. O TikTok'lara bakın. Nasıl oluyor? Nasıl enerji oluyor? Nasıl bir şey oluyor? Oradaki derdimizi nasıl on iki dakikayla, on iki saniyeyle on dört saniye arasında anlatıyoruz. Onlar kolay olmuyor gençler. Arkada yüz elli tane, yüz elli kişilik bir ekip var. O gençler bize içerik gönderiyorlar. Ondan sonra nerede çekeceksin, ne yapacaksın? Onu çekerken bazılarında Zülfikar'a fazla dokunmayacaksın. Zülfikar'a dokunduğun zaman olaylar çıkabilir. Çünkü biz herkesi kucaklayan bir yerdeyiz evladım. Şunu bilesin ki biz hayırlı işler varsa Allah razı olsun diyoruz. Eksik bıraktıklarını da çözüm önerilerle anlatan bir siyasi partiyiz. Ve şunu bilesiniz ki Barışı isteyen bir siyasi partiyiz. Barışa çok büyük önem veren siyasi partiyiz. Ve Türkiye Değişim Partisi iktidarında silahlar gidecek. Dünyanın ve Türkiye'nin her noktasına yüzde yüz barış gelecek. Ha bunu Nizip'te söylemek kolay. Bunu burada söylemek kolay. Ama pardon. Bunu burada söylemek kolay. Ama bilesiniz ki bu abiniz iki ay önce gitti. Yunanistan'ın başkenti Atina'da, Atina parlamentosunun önünde atalarımızın, dedelerimizin, ecdatlarımızın bize bıraktığı ay yıldızlı bayrağı Atina parlamentosunun önünde açtım ve dedim ki Miçotakis, bak biz buradayız. Amerika'ya güvenme Miçotakis. Siyaset adamları savaş istemez, barış ister. Sayın Miçotakis, ayıdan dost, Amerika'dan post olmaz. Amerika'yı bırak, Türkiye'ye güven. Şimdi bunu ben, bunu ben Yunanistan parlamentosunun önünde bayrağımızı açtım. Müthiş bir şey. Kolay bir şey değil. Bir Yunanlı gelsin de Türk, Türk parlamentosunda bayrağı açsın bakalım. Ama bir itirafta bulunayım, şu anda olsa gidemem. Vallahi bir de bir çılgınlıkla, bir delilikle ve orada neler oldu neler bilemezsiniz çocuklar. Perde arkasını anlatırım ama onurla ve gururla o bayrağımızı orada açmanın güzelliğini yaşadım ve tarihe geçtik. Unutmayın gençler, kahramanlar kolay işten çıkmaz. Kahramanlar zor işten çıkar. Tarih kolay işten çıkanları yazmaz. Tarih zor işten çıkan kahramanları yazar. Siz de bugün burada bu mütevazi toplantımızda güzel bir tarih yazdınız. Çok teşekkür ediyorum. Ee, bir kere e, Sabri Başkan'a önem verdiniz. Onun e, misafiri geliyor diye sağ olsun buraya kadar geldiniz, şeref verdiniz. İnşallah ben ve arkadaşlarım bu sevgi dolu bakışlarınızı inşallah hiçbir zaman boşa çıkarmayacağız. Tut bakayım ellerimizi şöyle. Hep beraber Allah'ım izin verirse el ele, kol kola ve omuz omuza olmayı Allah'ım bize kısmet etsin. Bir de, bir de, bir de Allah'ım bize hayırlı olmayan bir işi vermesin. Rabbim inşallah ülkemize güzel hizmetler yapacaksak bize bu görevleri kısmet etsin. Ben bu göreve soyunmadan önce sabahleyin Eyüp Sultan'a gittim, dua ettim. Allah'ım dedim, hiçbir şekilde yapamayacağım konuda bir söz vermeyeceğim. Yapacağım bir şey varsa da onu yüzde yüz yerine getireceğim. Çünkü sevgili kardeşlerim, sevgili dostlarım, bilesiniz ki benim ve arkadaşlarımın rütbe heyecanı yok. Biz rütbemizi aldık. Ben Türkiye'nin en genç milletvekili oldum. Başkanlık divanı üyesi oldum. Kanunlarda, kararlarda, meclis araştırmasında, sonu önergesinde, plan bütçe komisyonunda, adalet komisyonunda sayısız toplantılara katıldım. Rütbe heyecanımız yok ama Nizip'i il yapma heyecanımız var.
Yalnız bu baba gibi olmayacak biliyorsun yani. Süleyman Demirel gider de o zaman. Merak etmeyin, zil yapıyorum. Merak etmeyin. <laughs> Merak etmeyin. Şimdi tabii bir yirmi tane yeniyle olacak ama onlardan bir tanesi bir bakacağım. Nizip nedir ne değildir bir inceleyeceğim, bakacağım ama e, Nizip'in Türkiye kamuoyunda ayrı bir ismi, ayrı bir ağırlığı var. Mesela Trabzon'un Of'un nasıl ağırlığı varsa Gaziantep'te de Nizip'in öyle bir ağırlığı var. O şundan kaynaklanıyor. Bana sorarsanız Nizipler kim diye üç kelime söylerim, üç kelime söylerim. Bir, burada olduğu gibi misafirperver insanlar derim, nazik insanlar derim. İki, delikanlılar derim ve mertler derim, mertler. Onu hep söylerim ben. Delikanlılar önemli. Evet, Gelecek Partisi İlçe Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Sağ ol kardeşim. Biz hocamızla...
Ayağınıza sağlık. Sizin ayağınıza sağlık.
Kim? İlçe mi? Aa, çok memnun oldum. İsminiz ne başkanım? Mustafa Adaşımız burada. O da C H P Belediye Başkan adaylığı yaptın. Şimdi tekrar.
Adayım büyük işlerim.
Abi dört tane aday yaparlar, seni yapmazlar vallahi.
<laughs>
Abi korkarım yani. Vallahi korkarım. Niye biliyor musun?
Hayırlısı diyelim.
Niye biliyor musun?
Hiç korkma, biz kazanırız.
Niye biliyor musun? Sarıgül Büyükşehir Başkan adayı.
Evet.
Tek başıma yüzde kırk bir aldım.
Evet.
Sonra beni ön seçime soktular. Ön seçimde geldim. Üç oy kaçırdım. Üç oy alsam üçüncü olacağım ön seçimde. Beşinci oldum. Abi önüme dört tane kontenjan koydular.
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sizden de tek estağfurullah, estağfurullah.
Hadi inşallah, inşallah, inşallah.
Sizden de tek dileğim orada sosyal demokratlar olarak birleşmenizi, beraberliğimizi Türkiye'ye e, şöyle güçlü bir şekilde bir iktidar olarak gelmenizi bekliyorum.
İşte sen bunu, sen bunu aç hemen genel başkanımıza söyle de ki ben dur dur de ki dur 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 bak de ki ben Sarıgül'le konuştum efendim, davetinizi bekliyor.
Gel. Ben herkese söyledim.
O davete de gitmesem Allah belamı versin.
Yalnız bırakmayın.
<laughs> Ya bak davet çağırmıyor adam.
Yalnız bırakmayın. Görüşürüz, onu da görüşürüz.
Ben seviyorum, ben ben seviyorum, ben seviyorum, ben seviyorum.
Sayın Genel Başkanımızla onu da görüşürüz. Biz de seviyoruz.
Ben ben hiçbir yerde Kemal Bey'le ilgili negatif bulmaya geldim.
Biz de seviyoruz.
Lider olmaya geldim.
Ülkeme hizmet için
Ülkeme hizmet için
Sarıgül'e söz verdim.
Sarıgül'e söz verdim.
Ben lider olacağım.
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 Sen lidersin herhalde. Aferin sana. Çekin lideri. Yönetimde beraberiz. Nizip değişimin adımlarını yavaş yavaş atmaya başladı. Ama güçlüler Nizip'i kutluyor. Bak. Sağlığın sıhhatin iyi mi?
Elhamdülillah çok.
Ne söylemek istersin? İçinden ne geçer?
Geldi muhteşem Eylül. İlçemize hoş geldin. Başkanımız Mustafa Sarıgül. İşte bahçelerde hem kokulu gül öter bülbül. Biz de sizi çok teşekkür ediyoruz. Her zaman sizinle beraberiz. İnşallah bu seçimi yeneriz.
Ama Faruk Hoca yeter. <laughs>